Ya gelsenize yardım edin hadi. Ne bakıyorsunuz? Alın şunları.
Onlar ne Kadir?
Abi Kaya'ya böyle az biraz bir şeyler getirdim.
Kaya'ya az biraz.
He.
Ha bir de bunlar var.
He, Sadakat Hanım da ekleyince biraz şey oldu ama ben halledeceğim.
Sen halledersin orası kesin.
Abi ayıp ediyorsun. Kaya bu durumdayken boğazımdan bir şey geçmez benim. Ya hem bu niye kaçmadı ki? Ben üstlenirdim.
Kadir. Hadi Kadir hadi. Memur beylere de ver. Hepsini sen halletme hadi.
Tamam.
Ben de aşıkları kavuşturmaya çalışayım. Ha Cihan. Sizin konakta Şahinlerin konağı için çıkarttığım vekaletnameyi bıraktım. Nasıl yaparsın bilmiyorum ama onu mutlaka annene imzalat. Tamam mı?
Afiyet olsun.
Eyvallah keke. Oo Cihan Ağa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırdır? Canın ciğer mi çekti?
Yok yok sana afiyet olsun. Ben sana kuru söyleyeyim.
Birazdan göreceğiz kimin zortlayacağını. Alo Tufan. Ne yaptın? Halletti mi tapu işini?
Evet Demir Bey. Konağın satışı yapıldı.
Helal. Vallahi tren kaçtı Cihan Ağa. Geç kaldın. Konağın tapusunu aldın.
Ne tapusuna? Ne konağı?
Ha? Bir sen eksiktin. Gel ya bu gel. Müjdemi isterim. Şahinlerin konağının tapusu meğer Hatiye Sadakat'ın üstüneymiş. Konağı aldım ellerinden.
Nasıl aldın ya?
Basbayağı parayı verdim aldım.
Çok diyorsun. Daha kuru söyleyeceğim. Karnını doyurma. Fasulyeye yer bırak. Ama öncesinde bir telefon konuşması. Hoparlörü de alalım. Haydi. Alo Kadir.
Alo abi.
Kadir, Tufan'a versene telefonu.
Tamamdır. Al, abim konuşacak. Al.
Tufan Bey merhaba. Şimdi yanımda benim Demir'le babası Nadim vardı. Şu satış meselesini bize ince ince tane tane bir anlatsana sana zahmet. Bir yanlış anlaşılma var, onu bir giderelim.
Tapu dairesinin önünde. Albarolar kafama silah dayadılar. Sonra da hastaneye kapaç içeri sokup konağın satışını kendi üstlerine yaptırdılar. Konak satıldı. Ama size değil Demir Bey.
Çok güzel aydınlandık. Tufan Bey sağ ol, teşekkür ederiz. Ya benim üzüldüğüm ne biliyor musun Demir? İyi kötü bak bunca yıldır hukukumuz var, göz göze bakıyoruz yeri geliyor, öyle değil mi? Ya insan bir der ki ben Cihan Albora'yı tanıyorum. Bana arsa lazım oldu. Konak lazım oldu. Ben onu bir arayayım, o bana yardımcı olur. Onun eli kolu uzun. Değil mi? Kuru iki oldu. Haydi. Haydi afiyet olsun.
Ne demek ulan? O konağa da gözünü diktin sen. Senden bir halt olmaz.
Sen niye geldin ki şimdi? Anlamadım ki ben.
Kontrole geldim. Ama sevinme, ölmeyeceğim. Ye ye, yemeğini ye. Birçi.
Ne yapıyorsun?
Kadir ne yaptın?
Hoş geldin yenge.
Ya ne yengesi be, ne saçmalıyorsun?
Her şey hazır. Yemekleri de koydum oraya.
Bırak beni!
Odun da koydum oraya, yakarsın. Artık tatlıyı da yarın.
Kadir bak ant içtim kimseye söylemeyeceğim.
Kadir ne olur, Kadir lütfen.
Kadir!
Haydi haydi, düşüreceksin, önüne bak haydi. Haydi.
Kadir ne olur lütfen.
Zerrin bak rahat dur.
He Kadir, yaparsın Kadir, edersin Kadir, olur Kadir. Aşka kıyamayan salak Kadir. Cihan abim duyunca bana ne edecek? Sen onu düşün Kadir. Allah senin cezan versin Kadir, Kadir. Allah senin belan versin Kadir, Kadir.
Getir. Yatağa koy.
Ne oluyor?
Şunları giy. Birazdan çıkıyoruz. Hadi.
Bakışın bakış değil ha. Ne oldu, toplamıştın sen? Ha? Neye kuruldun?
Bugün Zerrin'in doğum günü Kadir. Neye kurulayım?
Kral. Bak o başkasının karısı ha. Kaya.
Ne dedin Kadir?
Başkasının karısı.
Başkasının karısı. Öyle. Öyle. Başkasının karısı.
Bunu, o kurmi hala mekanda mı?
Evet beyim.
Güzel, çok güzel.
Nereye götürüyorsun beni?
Bin. Hadi keçi, bin, bin. Devam ke.
Yapma.
Yürü.
Kaya. Kalk gidek, buranın tadı kaçtı Kaya kalk.
Ha, ha.
Kaya. He he. Kaya kalk. Kaya.
Gel.
Kaya kurulma kalk gidek Kaya.
Bak, bak, bak nasıl bakıyor, nasıl bakıyor. Hani takmıyordu artık seni Zerrin? Vallahi kudurdu, kudurdu. Kudurdu, geberdi, geberdi. Düşün öyle bir kudurdu ki. Yanındaki Goşto Kadir bile kudurdu.
Kaya. Bak senin kurulman için yapıyor bak meze olma buna Kaya. Kalk gidek. Kurban olayım bak. Azıcık hatırım varsa kalk gidek.
Kadir çayını iç.
Lan ne çayı ağız tadı mı kaldı Kaya?
Doldur. Eyvallah. Kadehlerimizi kaldırmadan önce sevgili karıcığım, sana aldığım mükemmel hediyeyi takdim etmek isterim.
Yapma.
Vallahi yapacağım.
No, yapma. Yapma.
Lütfen kalkar mısın? Vallahi boynuna çok yakışacak. Bunu senin için ta nerelerden getirdim.
Uzatma, tak artık. Hadi artık.
Maşallah. Vallahi çok yakıştı, billahi çok yakıştı. Doğum günün kutlu olsun güzel karıcığım. Maşallah. Vallahi çok güzelsin.
Çek ellerini.
Dokunma. Dokunma.
Kaya. Ne yapacağım? Olay çıkaracağım mekanda.
Kadir.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Haklısın Kadir. Artık başkasının karısı.
Alo. Ne? Tamam kapat. Abi sıkıntı var. Remzi'nin evine sıkıp Kaya'nın üstüne atmışlar.
Ulan. Ulan Allah'ınız var mı lan sizin? Allah'ınız var mı lan itin sürüleri?
Albora'nın altını karıştırıyorlar işte akıllarınca. Şş, ara söyle konaktaki güvenlik önlemlerini arttırsınlar çabuk.
Alo, Rudo. Duyuyor musun? He, dışarıda ne kadar adamın varsa ara, konağa gelsinler. Sıkı durun ha. Tamam.
Ne yapıyorsun? Sakın inme. Ah! Yavaş ne olur, ne yapıyorsunuz? İnme. İnme. Bırakın, ne yapıyorsunuz? Çocuğu bırak.
Bırak! Cihan!
Aliye, neredesin?
Ya Albora'dayız, köyde. Bir sürü adam saldırıyor, köylüler saldırıyor arabaya. Ne oluyor, niye böyle yapıyorlar, niye öfkeliler, hiçbir şey anlamadım.
Tamam, tamam. Panik yapma, arabanın içinden çıkma. Kilitle kapıyı, tamam mı? Ben geliyorum şimdi.
Ne oldu abi?
Arabanın etrafını sarmışlar. Yak dörtlüleri sağa çek. Kadir, sen arkada dayımın yanına geç, onun arabasına geç.
Abi.
Bu Halis de serbest bırakılır bırakılmaz hemen alıyorsun depoya götürüyorsun, tamam mı? Yer değiştirelim.
Ne oluyor? Sür dayı sür. Konakta sıkıntı çıktı. Ringi takip edeceğiz, sür. Ya anlatırım, sür.
Durun! Beyler durun! Bırakın! Beytot! Ne olur! Tamam, derdinizle konuşalım lütfen. Bırak!
Açıl. Ayrı. Çık. Açıl.
İyi misin oğlum? Halil! Bilal, Halil al. Al.
İyi misin?
İyiyim. İyiyim.
Emin misin, iyi misin?
İyiyim, vallahi iyiyim. Çok hırpaladılar.
Tamam gel, gel.
Beyt, hastaneye götürün ne olur Kaya.
Gel.
Ha, ben iyiyim Cihan.
Meraklanma, meraklanma, tamam.
İyi misin?
İyiyim vallahi.
Emin misin? Bir yerinde bir şeyin yok değil.
Gerçek. İyiyim Cihan, iyiyim.
Bana dürüst ol bak.
İyiyim. Sen iyi misin?
Ha, iyiyim.
Halis.
Mahkemede.
Sen gitmiyor muydun? Mahkemeden hemen Suriye'ye gideceğim demedin mi?
Gidemezdim.
İyiyim.
Siz benim karımın olduğu yerde böyle bir şey nasıl yaparsınız ya? He? He? Hepiniz köyün oraya. Hepiniz kahvenin oraya inin. Meydana geliyorum, şimdi konuşacağız, haydi.
Haydi.
Geç haydi. Geç.
Haydi geç, haydi.
Geç. Bakma geç. Geç.
Niye yaptılar böyle bir şey?
Konağa götürün. Aliye konağa haydi.
Niye geldik şimdi biz buraya?
Kadir.
Ne oluyor?
Şöyle buyurun şöyle.
İzzet!
Yenge girmesen iyi olur.
Bu ne?
Mayınlıdır.
Ya siz ne yapıyorsunuz? Adamın ne suçu var, bana yardım ediyordu. Çıkar hemen. Kaya lütfen hemen İzzet'i çıkar.
Kadir Bey buyurun lütfen.
Merak etme tamam. Adamın haline bak.
Selamünaleyküm Kel. Üşüdün? Haydi arkamdan gel. Sol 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 haydi.
Yavaş dikkat, dikkat.
Tamam, tamam.
Soldan. Sol.
Çekil, çekil. Gel, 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 gel. Ah, ah. Geçti tamam, geçti. Özür dilerim. Hadi gel hastaneye. Gel.
Gitmek istemiyorum aslan. Beni otele götür anne, lütfen, lütfen.
Tamam merak etme.
İzzet Bey yardım edeyim.
İstemez. Caniler.
Cani?